Tabii çarşamba bir derbi daha var. O derbiden aldık buraya. Derbiler haftası. Şimdi bu derbi kupa derbisi. Ama yarışan iki takım erken karşılaştığı için lige etkisi de var, mental kısmı da var, mentor kısmı, her şeyi var abi. Ve Yasin Kol ilk maçı yönetti. Yabancı hakem beklentisi varken. Ben hala yabancı hakem taraftarıyım ama Yasin Kol çok iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Bu derbide Cihan Aydın'a Süper Lig Hakem Ligi liderinin lideri Murat Feyzi Tanırlı muhtemelen böyle görmüştür diyeceğim ama imzası yok. Maçı Cihan Aydın yönetecek abi.
Evet, yani şimdi bu tabii Fenerbahçe açısından, Galatasaray açısından, hepimiz açısından tuhaf bir durum oldu doğrusunu istersen.
Evet.
Yani ilk maçın yabancı bir hakem tarafından Fenerbahçe talepleri yerine getirilerek
Ligdeki ikinci maçın aynen.
böyle oynanmasının karşılığı olarak bundan beklediğimiz şey Futbol Federasyonu'nun dilinden düşürmediği adillik, eşitlik, hakkaniyet gibi işte tanımlar, kavramlar doğrultusunda bu maça da göstermelik de olsa bir yabancı hakem bulmasını beklerdim kendi adıma. Görüldüğü kadarıyla bu kadar adalet vurgusu yapan Fenerbahçe de durumdan pek memnunsuz değil yani. Yani o kadar şikayet etmiyorlar. Yani Cihan da olsa olur, Yasin de olsa olur, Mehmet de olsa olur'a indirgenmiş durumda iş.
Fenerbahçe kanadı buna şundan karşı çıkıyor. Bodrum maçı sonrası işte Acun Ilıcalı, ya kardeşim biz sürekli yabancı hakem istiyoruz. Şimdi de söylüyorum istiyoruz. Derbiye de istiyoruz dedi.
Ama resmi başvuru işte bunlar. Yani sözel düzeyde bir yöneticinin sözel düzeyde yaptığından daha fazla resmi başvuru. Kağıdı yazıyorsun, kulübün kaşesi, imzası, yönetim kurulu başkanının yönetim kurulu takdim ediyorsun. Bu başka bir şey. Ben istiyorum başka bir şey yani. O sosyal medyacıya, bireysel medyacıya istediğim bir şey. Başvurursun. Yani göstermelik. Artık yani bizde işler bazen göstermelik de olsa yapılmıyor. Yani göstermelik bir eylem de yani talebimizi yerine getirdik. Yani o maçta bence yabancı hakem hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı yani. Yani getirdi, sadece Futbol Federasyonu'nun elini kolunu bağladı. Merkez Hakem Kurulu'nun bu işi organize edemediğini düşündürttü. Futbol Federasyonu Başkanı'nın efendim zorlamalar sonucu bir duruma boyun eğdiğini ama bunun da futbolun pek yararına olmadığını gösterdi. Bana sorarsan öyle. Kimse sormuyor gerçi de bana.
Cem abi ben dün başkanla bayramlaştım. Doğal olarak bu konuları da giriyor. Ya federasyonun ve başkanın bakış açısı şu. Buna karşı bir söylem olsa da hani bu direkt ağzından laflar değil. Sadece genel ben özet çıkarıyorum konuşmamızdan. Kardeşim Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe maçın esnasındaki atmosferi herkes unutuyor.
O dönemki gerginlik, yüksek şey ve bu süre gelen biriken olaylar, yaşanan olaylar, 2 hafta önce olan olaylar vesaire, bu maçı yönetebilecek, biz bu maçtan alnın akıyla çıkabilecek bir ortam kalmamıştı. O maçta Vincic'i getirdik. Vincic bir yönetim sergiledi ve bu yönetimle birlikte biz dönüp Türk hakemlerimize bakın yaptığını görüyorsunuz. Siz de böyle olun, bu işi kimseye bırakmayın şeklinde bir yaklaşım sergilendi. Ardından hakemlerin gösterdiği performanslar artmaya başladı ve ardından işte derbiye çıktı Yasin Kol. Tabii ki itiraz eden vardır skor odaklı. Bana göre kusursuza yakın bir yönetim sergiledi. Yani şu gördüğünü çaldı. Hiç önceki pozisyonlara takılmadan gördüğünü çaldı. Böyle hani Vincic tarzı bir görüntü verdi diyaloglarda. O yüzden de bu devam ediyor. Federasyon tarafının bakış açısı, kurduğu şey bu.
Yani doğru bulursan kabul edersin. Ben doğru bulmuyorum mesela.
Ama hakemlerde bir şey olduğunu düşünmüyor musun?
Olmaz olmaz.
Düzelme.
Yok canım, hiçbir şey. Kötü değildi ki düzelsin yani. Ya da kötüydü, kötü. Hangisini istiyorsan oradan düşün. Yani sen öyle düşündün, o öyle düşündü diye biz de böyle düşünmek zorunda değiliz ki.
Ya değil canım, ben sana soruyorum işte bakış açını.
Yani Türkiye hakem konusunda hastalanmış bir şey. Hasta olmuş yani Türkiye, yani hasta durumda.
Evet.
Yani sürekli tedavi olması gerekiyor. Bence de yanlış antibiyotik kullanımından antibiyotiğin bedene etkisinin kalmadığı bir varlığa dönüştü Türkiye'de şey.
Çok abi antibiyotik iyi değildir.
Değil yani, kullana kullana <laughs> artık en küçük hastalıkta da kullandığı için hiçbir işine yaramıyor. Yani bir maçlık, bir pozisyonluk işi var yani bütün bu tartışmaların yeniden alevlenmesinin. Bu da şeyi düşük olduğu için aslına bakarsan. Yani yoğunluk derecesi düşük Türkiye Kupası'nın. Çok da anlamlı değil, tamam mı?
Anladım.
Yani anlamlı bulunmuyor daha doğrusu. İdare heyetleri, <laughs> kulüplerin yönetim kurulları da, başkanları da, federasyon ilgilileri de Türkiye Kupası'nı öyle anladığımız anlamda önemli bulmuyorlar. Önemli bulmadıkları için bu kadar şey kopmuyor. Hani kıyamet kopmuyor.
Abi önemli bulunsa formatı bu sezonki haline getirilir mi?
Bu bir lig maçı bu olsa, bak şimdi, ya bu lig maçı olsun, bak sen ne tartışmalar oluyordu. Puan maçı olsun, Fenerbahçe'nin yetişme ihtimali olsun, Galatasaray'ın uzaklaşma ihtimali olsun.
Değişir diyorsun.
Kesinlikle değişir yani. Lig olsaydı, lig olsa bambaşka bir şey olurdu.
O zaman bir araya giriyorum Cem abi. Ne kadar aramız? Bu maç Süper Lig maçı olsaydı farklı olurdu dedin, araya girdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cem abi dedi ki lig maçı olsaydı daha farklı bir atmosfer olurdu bu hakem konuları açısından.
Bilmiyorum. Beşiktaş Galatasaray maçındaki derbide
Evet, yani atmosferi bu olmaz. Şimdi bak bunun şeyi düşük. Yani çarpan etkisi düşük bu maçın. Yani ver hadi denklemde çarpan etkisi. Çarpan etkisi düşük olduğu için federasyon açısından da herhangi bir kararı daha keskin, sert, yıpratıcı soruşturmaya tabi olmayacağı için kolay verilir bir karardı. Şimdi biz de biliyorsun bu FIFA kokartı hakemlere veriliyor, alınıyor, o istediği gönderiliyor, tut çocuklar o listelere giremiyorlar, o buradaki eğitimi kimse sorgulamıyor. Niye verdin diyen soran yok, niye aldın diye soran yok. Kulüpler nezdinde söylüyorum yani şeyler söylüyor eski hakemler, hakem yorumcuları, yorumcusu olan arkadaşlarımız bunları zaman zaman hatırlatıyorlar ama bu işlerin hakemlik düzeyinde iyi organize edilmediğini, doğru organize edilmediğini gösteriyor.
tabii tabii.
Ancak şöyle de kurtarabilirsin işi. Dersin ki ya bu federasyonun yeni dönemi, hani daha ilk dönemi, emekleme döneminde bunlar olur böyle şeyler. Bir de çok yıpratıcı bir süreçten geliyorlar. Epey bir hakemin tekrar görevden uzaklaştırılarak gençlerle yola devam edilmesi. Bunların Trabzon'un U19 takımı gibi olup olmayacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ver kokartı, al kokartı, ver kokartı, al kokartı. Şimdi Cihan Aydın en çok maç yönetmiş hakemiymiş değil mi?
Evet. Ben hep söylüyorum, çok iyi hakem.
En çok maç... Yani bilmiyorum ben kötü hakem görmediğim için bilmiyorum yani ben sizin gibi, sizin gördüğünüz gibi izleyemediğim için maçları yani bakamıyorum hakem iyi mi yönetiyor kötü mü yönetiyor.
Beğeniyorum ben.
Bunun ne olduğunu da bilmiyorum ben.
Cem abi, şu ya ikili mücadelelerdeki genel tarzını beğeniyorum.
Yani kimin böyle ya anlıyorum ben bunları anlıyorum da yani eski hakemlerin televizyonlarda ya da gazetelerde yazdıklarına bakıyorum birbirleriyle tutmuyor.
Bakış açısını.
Şimdi onların birbirlerini tutmadığı yerde benim çıkıp da iyi hakem kötü hakem demiş olmam tuhaf olur.
Eski hakem. Neyse, yorum yapmayacağım. Tamam.
Tuhaf olur yani. Ben oyuna bakıyorum, koşuya bakıyorum. Rafa'nın attığı gole de bakıyorum. Rafa'ya pozisyonu yaratan takımın davranışına da bakıyorum. Diğer takımı nasıl uyuttuğunu, koca alanı onları oraya nasıl taşıdığını, kocaman koridorun bomboş kaldığını, Davinson'un o kadar mesafeyi koşmak zorunda kalmasını. Benim oralardayım daha çok.
Tamam. Şeye bakmıyor mu Cem abi? Sen de yani böyle öyle bir anlatıyorsun ki. Ben şuna da bakıyorum. Hakemlere, oyuncuların kolay düşmelerine, şey yapmalarına faul çıkarmadığında onların da bunları düşünmeyip maçı daha keyifli hale getirmesine de bakıyorum.
Şimdi bak.
Bu da bir oyuna etkidir. Sen şimdi oyuncusun bu kadar. Bu da bir oyuna etkidir.
Şimdi öyle ama şimdi bunu şöyle düşün. Ülke kendisini hasta dedim ya, eğitemiyor.
Evet.
Çünkü hastane yemeğini yemiyorsun. Bu diyorsun tuzsuz, yağsız, şunsuz, bunsuz. Ya hastane yemeği diye bir şey var ya, o senin iyileşme sürecine yardım etsin diye orada.
Bize kıymalı pide yağar odaya.
Senin odana dışarıdan poşet poşet yemek geliyor. Yani bir kıyıdan tendonun kopmuş, ameliyat olmuşsun, bir kıyıdan yaş pasta.
Paça çorbası geliyor.
Pro lisans kursundaki bir tartışmamız. Orada da benim itirazımı anlamsız bulmuşlardı. Bir sürü şimdi teknik direktör, yardımcılık yapan, teknik direktörlük yapanlar ya böyle şeyleri göstermeyin insanlara. Şekerli malzemelerle, yaş günü kutlamalarıyla Pastalarla, böreklerle, baklavalarla olmaz bu iş. Öyleyse bile olmaz. Ben sana bir dilim o baklava yeme, efendim yaş pasta dilimi yeme demiyorum.
Yeme demiyorsun.
Gösterme diyorum. Bu başka bir şey, o başka bir şey. Gösterme yani. Bazı şeyler hayatta gösterilmez. Bazı şeyler söylenmez. Bazı şey.
Göstermesen daha iyi, söylemesen daha iyi.
Daha iyi söyleme. Yapıyorsan yap. Kime ne yani öbür taraftan? Bunu bir marifetmiş gibi anlatma. Şimdi hakemlik meselesinde oyuncunu eğitemiyorsun. Bak, yurt dışına çıktığında hakemin yanına bir metreden fazla yaklaşamayan insanlar burada etrafını sarıp her pozisyonda o VAR konuşmaları yayınlanıyor. Arkadaki sesleri dinliyor musunuz?
Duyuyoruz. İşte bu azalıyor hocam abi. Bunun nesinden rahatsız oluyorsun?
Azalmıyor, azalmıyor, azalmıyor. İşin yoğunluğu düştüğü için öyle.